Merhaba arkadaşlar, bugün buz deneyi yapacağız. Hadi bak. Şunları güzel aldım. Şunu alta koyalım. Şunları şuraya koy. Durun, çevirelim arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar sardık diyelim. Diğer buzu alalım. Yok, hangi buz olacak? Bir de videonun sonunda sürpriz var bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hala hiç pes etmeyiz biz. Evet. Hiç. Şimdi arkadaşlar bir tane koyuyoruz. Şimdi tuz döküyoruz. Bu kadar.
Birazcık daha dök istersen. Bol bol dökmelisin bence. Öbür buzumuzu da koy oğlum.
Tamam.
Bakalım hangisi? Hayır hayır, ona tuz koymuyoruz. Hangisi daha çabuk eriyecek?
Arkadaşlar video sürpriz alabilirsiniz.
Hangisi eriyor?
Arkadaşlar şimdiden tekrar buzumuz erimeye başlıyor. Tabii ilk önce bu buz eriyecek. Hiçbiri erimeyecek. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Eğlendim.